Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayar oyunu oynayacağız. Şöyle bir görüntü yaptım. Kapıyı kapattım ve bunun için bir saattir uğraşıyorum ve çok zor oynayacağım. Neyse, oh şükür oynamaya başlayabildim. Şöyle pusulamız var ve zombilerden kaçıyoruz. Zombi kıyameti. Minecraft'ın sahtesi yani. Öyle. Minecraft yüklenmiyor zaten, abim bilgisayarı. Neyse, bence bu zaten güzel. Yani yeterli benim için. Şimdi top. Daha hiçbir şey yok bu arada şimdilikte. Ve biz böyle şu binadan zombilerden kaçmaya çalışacağız ve kaçtıktan sonra mesela böyle bu binanın içinde böyle şey bulmaya çalışacağız. Atıyorum. Böyle silah falan bulacağız. Sonra zombileri öldürmeye çalışacağız. Yani çok mantıklı bir oyun. Bu arada ben sunucuya girdim. Şimdi şuradan ben bak hep içeriye girmiş adamlar. Ben 5 saattir şu kamera görüntüsünü şey yapmak için şey yaptım. Yoksa yani çoktan girmiştim de bir dakika şöyle. Daha da güzelleştirmeye çalışıyorum. Şöyle. Oy. Bak. Heh, heh, heh. Tamam oldu. Bakayım. Evet, mükemmel oldu. Şimdi şöyle başlayalım. Çok zor şartlar geçerdim bunun için. Tabletimi düşme riskinden kurtardım. Bu yüzden siz de kanala abone olup like atmayı sakın ama sakın ama sakın unutmayın. Şimdi böyle bir pusulamız var görmüş olduğunuz gibi ve canımız %100 de. Ben oyunu da ilk defa oynadığım için yukarıya nasıl çıkılıyor bilmiyorum. Ve bayağı bir uzun video olacak ve bugün sabahlayacağız. Yani onun da videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoya 7 like atarsınız diye düşünüyorum. Bir dakika, kamera çok gıcık etti. Bak şimdi. Arkadaşlar bu arada hala kanala abone değilseniz kanala abone olup like atmayı sakın unutmayın. Bir dakika, biz böyle tutuyor muyuz? Oğlum niye bir şey yapılmıyor? Bak elması tutarız ama galiba. Elması alıyoruz. Oğlum ne yap? Ben oyunun nasıl oluyor bilmiyorum. Ben zombiyim galiba.
Evet, ben zombiyim arkadaşlar galiba. Yani böyle seçiliyoruz. Mesela ben diğer tur insan olacağım. Bu tur insan olanlar. İşte neyse, aranızda oynayanlar vardır ve içeriye girdim. Şimdi şöyle bir silah falan arayacağım. Şu an ben oğlum hayır, benim insan bulmam gerek. Mesela şu pusuladan da insanları buluyorsun. Halam beni çağırıyor galiba, bir dakika. Şurada hep yukarıda, yukarı kattalar. Tam o zaman ben şöyle şuradan çıkacağım. Halam geliyor bu arada. Beni aramaya. Ben daha buradayım. Zombi win. Biz kazandık. Zombiler kazandı. Silah var, silah var, silah var, silah var. Alabilir miyim? Abi. Abi böyle bir şey olamaz. Tam şimdi biz insanız galiba. Aynen, biz insanız arkadaşlar ve zombilerden kaçacağız. Bizim silah bulmamız gerek. Bir dakika, şuraya çıkabiliyor muyum? Çıkamıyorum. Adam çık. Ha, şöyle atla şey varmış, çift. Lan. Oğlum. Oğlum uç. Bir dakika. B'ye mi basabilir? Ben buradan istediğim her şeyi alabiliyormuşum zaten. Yaratıcı moddaymışım. Tamam, alayım o zaman. Dur şunu bir seçeceğim, bir dakika. Şimdi benim silahım var. Silahımı alacağım. Nasıl alıyorum? Oğlum nasıl alıyorum lan? Ya öf. Başka bir sunucuya mı gitsem acaba? Ya zombiler beni yakalamış ya. Dur, vuruyorlar bana, vuruyorlar, vuruyorlar. Bu öldüm ki. Abi bu kadar olmaz ama ya. Ver. Şu anda uçamıyorum. Edgar, Edgar. Tamam, bunu öldürdük. Elmas alamıyoruz. Bizim adam bulmamız gerek ya. Şu yukarıda var. Hep yukarıda var. Şöyle bir pusulayı alayım da elim. Ve şu an zombi olduğumuz için kuşanamıyoruz bunları. Tamam. Oo, adamlar fena vuruyor. Oğlum, şu chatte yazdıkları şey.
Hep ayrıldı ayrıldı yazıyor, onu söylüyorum bu arada. Dur şimdi bak şuraya git. O zombiymiş, tamam bizdenmiş. Aa, silah silah silah. Şunu alayım da insan abi insanlar için sadece. Değil mi? Evet, insanlar için. Şu yukarıya bir çıkacağım. Bir dakika. Kolum yoruldu. Adamlar yukarıya çıkmış. Ben burada takılıyorum. Agalarla ki. <gasps> Dur. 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 Şimdi şurada adam var galiba. Tamam, zombiymiş. Ha, yeşil yazılanlar zombi. Şeyler şey tamam. Pusulayı al eline. Bakalım şimdi. Oğlum ben daha bir tane adam öldürdüm. Zombiler kazandı. İşte bu, işte bu. Ton ton ton. Ton ton ton. Ton ton. Hadi yeni tura girelim. Chat'e bir şey yazmak istiyorum. Ben bir çıkayım. Başka bir şeye girelim oyuna. Arkadaşlar. Evet. Bed Wars. Bed Wars'a girdim. Shift. Oğlum çok güzel yapmışlar. Çok güzel yapmışlar. Oğlum acayip iyi yapmışlar. Bir dakika. Elmas setli biri var. Dur. Çok iyi, tamam. Ben böyle şeyleri severim işte. Dur şimdi şurada. Kasılmam gerek benim. Sanki Roblox Minecraft gibi de Roblox kapandı doğru. Ben bayağı bir kasılacağım şimdi. Burada Valorant çekmeyi düşünüyordum ama güncelleme varmış ve bir iki saat sonra falan çekebilirim. Zaten sabahlayacağız. İsterseniz gece 2'de canlı yayında yaparım yani. Dur, şimdi orada adam var. Şöyle. Git lan. Artık. Tab mı? Bir dakika, bir tuş arıyorum. Heh. Tamam, tahta yaptım ve tahtalardan şimdi mesela şöyle bir kılıç. Ama çok tatlı değil mi lan kılıç? Bir tane bloğum kaldı. Şu bloğu da şuraya koyayım. 5 tamam. Şimdi tahta yapacağım. Tahta yapmak istiyorum. Dur.
Tamam şimdi. Buradan çıktım. Çünkü başka bir şeye gideceğim. Şöyle bir oyun buldum, ona gireyim. 169 bin beğeni var. Ben de beğeneyim hatta. Güzel bir oyuna benziyor. 25 bin kişi de dislike atmış. Hadi. Favorileri eklemiyorum. O kadar da abartmayalım. Evet. Ha mod şimdi. Ben bu modu sevdim abi. Şimdi ha. Sesini kısacağım. Sesi nereden kısılıyor? Q nerede? Q nerede? Q, Q, Q. Q'yu bulamıyorum Q. Heh, tamam. Oy. Ses kısalım biraz. O ne oğlum öyle ya? Çok biraz daha açalım, abartma. Şimdi şöyle bir drone göndereceğim şuradan. Şuraya şöyle dronelar koyalım. Oğlum arkadaşlar çok iyi oyun. Çok güzel oyun. Şimdi tsunami göndereceğim, izleyin. Woohoo! Bu arada oynamamı istediğiniz başka oyunlar varsa söyleyin. Oğlum adamın içinden geçtim. Yeni bir mob ekleyeyim mi? Yeni mob ekleyeceğim bir dakika. Mesela hangi karakteri seçelim? Dur başka oyun bulalım mı? Silah oyunları var. Ama yok abi, silah oyunları şimdi YouTube filan banlar bu kanalı. Futbol. Ha arkadaşlar bu oyunu bilenleriniz var mı? Ha, dur ben az önceki oyuna girmek istiyorum. Ha tamam. Şimdi oyunun sesini biraz açacağım ya. Öyle keyifsiz oluyormuş. Sesini açayım. 20 yok, 30 yapalım. Ya da yok, biz şöyle bir şey yapalım. Ne dersiniz? Şimdi ne kıralım?
Uçak kıralım. Gelin. Şimdi şöyle bir uçak. Şimdi şöyle ben bir elektrik göndereyim. Bak tam şurasına tak. Oo, biraz şey vuruyormuş lan, tek attı. Ben yapmadım. Meteor gönderiyorum. Şu kanadını kıracağım. Sonra bir tane şöyle bomba geliyorum. Dur şurasına gideyim. Şu arkasına bir tane böyle. Çok az vurur bence bu çünkü biraz küçük bir. Oha! Ya, uçağa karşılık uçak o zaman. Camına vuracağım. İçerideki insanlar geberiyordur da. Şurayı da kıralım. Başka ne var? Mesela bir dakika. Neredesin? Bakın ne buldum. Koy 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 koy. Abi ya, bana bunu önceden verecektiniz. Oyun çok pis kasacak da. Dur. Tık tık tık. Niye bu kadar heyecanlandım ki? Görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz değil mi? Her yeri bombayla döşedim. Şura Galatasaray mı? Kır kır kır. Fenerbahçe adamdır. Gerisi yalandır. Bir dakika, kameraya bir bakalım. 13 dakikadır video çekiyoruz. Tamam, şöyle şuraları da koyalım. Bundan bir şey istemiyorum. Tamam o zaman. Şimdi patlatmasına geçeceğiz. Volkan patlatayım mı? Dur dur. TNT'leri bu arada sildim. Çünkü birazdan volkan patlaması olacak hem de her yerde. Bir dakika, yanlış yere girdim. İnan! Bir dakika arkadaşlar. Şu gerçekten Minecraft. İnan!
Arkadaşlar gerçeği yokmuş diyor ama gerçek işte. Tamam. Tamam biz de o zaman geliriz hocam. Ve ay yanlışa girdim. Pardon. İlk oyuncu. Şimdi. Peki bak oyuna başla bak. Bu güzel oyuna benziyor bakın. Brawl Stars mı gördüm ben? Oha. O. İnan. Arkadaşlar bir dakika. Abime şeyi getireceğim. O gelmiyor, ben getireceğim. Şöyle kablosunu çıkar. Şarj yani. Bir dakikaya geliyorum. Arkadaşlar geldim. Kaçakmış. Öyle. Düştü. Hala bu arada helikopter sesi çıkıyor. Tamam. Gel. Let's go. Let's go.
Tamam. Devam edelim. Şimdi biz şuradan şu oyunumuza devam edelim. Sonra başka bir oyuna daha gireceğiz bu arada. Bakalım bu nasıl bir şey? Ya şuraya atalım. Ama altına atıyormuş ama. O zaman şu ne? Aa! Oo, bir dakika. Dur dur dur. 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 Lan atamıyorum. Dur. Dur dur dur. Hop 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 hop. Her yere at, her yere. Onlar var ya. Tamam. Uçağın içinden geçtik. Arabaya bindim. Bu arada böyle şeylerin olduğunu bilmiyordum. Bir tuşa bastım geldi. P ne yapıyormuş? Ha, dikenini çıkartıyor veya dikenini indiriyor. Ha, dikenini çıkartıyor işte. Tamam peki. Şu ne? Adam oluyorsun. Tamam. Bu daha iyi. Üstüme iyilik, sağlık. Peki uçabiliyor musun? Uçamıyorsun. Ama o o o severiz. Bana geldi ya. Aa, ben ölmüyorum. Tab ne yapıyormuş? O. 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 Bir tane daha. Tamam, bunu biliyoruz. Bomba. Bombayı gördün mü? Bir de bir tane daha yeni silah gelmiş. Tab'da daha iyi şeyler var. Bu taramalı AK gibi. AK gibi, yemin ederim AK gibi. Bir dakika. Şimdi dur şöyle ben bir full ekrana gireceğim. Bir dakika. Tüm ekran. Heh. Böyle daha iyi değil mi arkadaşlar? <gasps> Yanlışlıkla çıktım. Bence böyle oyunlar da güzel. Şimdi bak başka bir şey kıralım. Şöyle aşağı inelim biraz. Hiç aşağı inmiyoruz. Şöyle. Oo. Oo, çok iyi. Çok iyi, tamam. Şimdi ben şuradan bir adam alayım. H ne? Ha, buradan ne yapacağımı falan gösteriyor. Okey. Hemen taba girelim. Şöyle. Çıkar mısınız be? Bayım Efe. Ben size çık dedim lan. Niye çıkmıyorsunuz?
Adamın kafası düştü. Kırarım lan böyle her yeri. Adam olun lan. Oğlum çok iyiymiş, bir dakika. Bir dakika o zaman. Bir dakika o zaman ateş şeyi varsa canlı da koyma vardır sonuçta yani. Tamam o zaman bir dakika. Şimdi. Burada da şeyler. Burada da bir şeyler var. Bu ne mesela? Yağmur yağdırıyor. Tamam. Bu ne? Oha. Oha. Peki bir dakika. Peki bu ne? Deprem. Oha. Bu ne? Sana yer yok kalbimde. Tamam şimdi dümdüz bir alan yaptım. Tamam şuradan bir çıkabilir miyiz hocam? Şimdi. Ben normal bir adam. Bir dakika. Bu ne? Oğlum. Oğlum. Oğlum ben bunu görmedim hiç. Oğlum uç. Oğlum uçak var ha. Bir dakika şimdi mesela. Bir dakika Q değil. L ne işe yarıyor? Tamam L bir şey işe yaramıyor. Çakılıyorduk. R. R. Ha şöyle şey yapıyor tamam. Şimdi şöyle bir yere çakılmamız oluyormuş ya. Şöyle bir yukarıya gibi kadar çıkalım. En yukarıya. Ne kadar çıkabiliyorsak. Woohoo! Siyah. Aa ateş de varmış. Bilmiyordum. Yere bomba bıraktık. O zaman şimdi Q'ya bas. Gerçek adama dönüş. Yere düş. Bir şey değişmedi. Tamam. Öyle olsun. Peki şöyle şey var mı? Aa! Böyle bitirme varmış. Ha anladım. Her levelin bir bitirmesi var, sonra bir istediğin şeye falan geçiyorsun. Hatta yeni şeyler geliyor. Oğlum kara delik. Ya bu hepsini çeker ki. Ama şöyle alalım hepsini. Baldızı bola baldırayım. Rap müzik değil. Bitti. <laughs> 24 dakikadır videodayım.